Siz doğduktan sonra karnınız tok mu, güvende misiniz, sağlığınız yerinde mi diye çabalayıp durdum. Ama başınızı okşamayı unuttum.
Böyle gitmez. Öfkeyle yanıyor.
Yani ben babamdan böyle gördüm ya,
Böyle gitmez.
babalık böyle olur dedim.
Bırakalım bu son olsun.
Ben de sana benzemişim. Kötü taraflarımı ifade etmekte herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Fakat konu sevgiye gelince orada takılıyorum yani.
Böyle bitmez.
Sen benim kahramanımsın hala baba.
Ben bize aşık oldum.